I can't.
Bir çakı. Senin yatağın bazalı. Sen evde yapayalnızdım. Hiç kimse yok. Ve o götümü akrep soktu. O ne? <gasps> Abi gitme. Korktuğum video oldu çünkü. Merhabalar arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber aşırı şaşırıcı, yine aşırı ama aşırı gerginim. Neden? Çünkü gerilmek benim işim. En korkunç TikTok videolarını izleyeceğiz. Fakat bir TikTok videosu ne kadar korkunç olabilir? Bu konu hakkında çok bir fikrim yok. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Ve videoyu likelamayı lütfen unutmayın. Likelarsanız sevinirim. İsterseniz çok uzatmadan videoya başlamak istiyorum. İzin verirseniz. İzin verdiğinizi düşünüyorum. Şu an dolu başladı. O zaman ne yapıyoruz? Videoya geçiyoruz. Evet.
Bro, this is inverted on. That's the same direction. Oh my gosh. Oh my gosh.
Bir arkadaşımız merdivenden iniyor. Okey. Bunda bir şey yok.
Oh.
Bir şey çıkacak. Bir şey geliyor.
Oh my gosh. My staircase. Oh. The staircase is leading me to.
Şu an ekrandan dolayı hiçbir şey göremiyorum.
Oh, I don't even know how to record this. Bro, I can't do this.
O nasıl bir <laughs> geliş? O nasıl bir gelişti? Bak gece şu merdivenden öyle bir şey gelecek. Gerilir, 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 gerilir. Bir çakarım. <laughs> Öyle bir olay yaşanıyormuş. Ben direkt böyle. Çok bir korkunç değildi Allah aşkına. Bu nesi korkunç? Arkadaşlar demişsin ki yamula yumula merdivenlerden çık, ben de seni TikTok'a çekeyim. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my fucking god falan diyeyim. İnsanlar da korksun, korku videosu olsun falan demişsin. Ben çok etkilenmedim. Bilmiyorum, siz etkilendiniz mi? İkinci videoya geçiyorum. Şaşırdığımı belirtmek istiyorum. Bunun nesi korkunç? Bunun nesi korkunç? Bu korkunç TikTok videoları olarak bunu mu bana gösteriyorsunuz? Bunun hiçbir yeri korkunç değil. Gerçekten şu videoyu görüp de böyle <gasps> diye korkan bir arkadaşımız varsa herkesin kendi tercihi tabii ki de korkabilir. Şaşırmam.
Hey, something traumatic happened that changed my life.
Bir bebek uyuyor.
Check.
Ailesi sanırım uyuduğunu kontrol ediyor kameradan. Sanırım değil öyle. Kesin bir şey çıkacak. Bu arada bak, aniden çıkan şeyleri sevmem. Aniden çıkan her şeye herkes korkar. Onu bir geç. Ben şimdi sana kalkıp da böyle Yapsam sen de korkarsın. O yüzden onu bir geç. Şimdi öyle bir şey çıkarsa falan olsam hani korkmuyordun ne oldu demeyin bana. Çünkü bunu herkes korkar. Buna git bizim köydeki Perihan teyzenin eltisinin kızı Bester teyzeye yaptır, o da korkar. Ne olacak? O siktir bak. Yukarıdan bir şey çıktı. O ne lan öyle? Fake olduğu belli zaten de. Ürkünç yani. Fake. Fake. Fake olduğunu biliyorsun ama bir izlerken bir geriliyorsun. Bir kız kalktı gece. Bak bu tip gizli kamera gibi böyle işte oda kamerası gibi görüntülerden ben annem geçse <laughs> korkarım. Yemin ederim. Annem böyle elinde patates soğanla falan geçse yani bundan bile korkarım. Yemin ederim bu tip görüntüler bir şekilde bir korkutuyor. O korku efekti gibi bir şey. Paranormal Aktivite'de biliyorsunuz zaten bu efektler kullanılarak çekilmişti. Aslında çok bir cakası yoktu filmin. Birinin vardı, ikincisinde vardı ama üçünün, dördünün, beşinin, altıncısının yoktu. Altıncısı var mı? Bilmiyorum. Siktir. Bak bu çok korkunç. Siktir.
Yeah, something traumatic happened.
Of. Çocukluğumda da yatağın altında sürekli bir şey olduğunu zannederdim. Salak gibi. Neden salaksın ogün? Çünkü senin yatağın bazalı. Senin yatağın <laughs> altında niye bir şey olsun? Geri zekalı.
While practicing my TikTok transition.
Videoda bir şey fark etmiş.
It's like a fucking person walking by really fucking fast.
Şuradan bir şey geçmiş. Bize onu gösterecekmiş.
I am that bitch.
Ya. Şimdi bak diyorsun ki ben hemen bu olayı kısaca size anlatayım. Elif Naz gelir misin be? Geliyor. Bak şimdi Elif Naz bir video çekeceğim. Sen ben böyle hiç haberim yokmuş gibi. Sen de yapacaksın ki arkamdan geçeceksin. Sonra da benim gerizekalı takipçilerim bunu yiyecek. Diyor ve sonra böyle oh my god, oh my fucking this shit, this video. Oh my god. Arkamdan az önce bir şey geçti. Gerçekten evde yapayalnızdım. Hiç kimse yoktu falan diyorlar ama salonda böyle aile fertleri. Ama genellikle bu storyler bu TikTok'lar, storyler artık her ne boksa çekilirken böyle evde yapayalnızdım arkadaşlar. Bakın şimdi evde yapayalnızdım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Arkamdan bir şey geçti. Arkadaşlar lütfen yardım. İnsanları bu şekilde kandıramazsın. İnsanları bu şekilde geremezsin. Beni geremezsin, anladın mı? Ben buna inanmadım. Bu neymiş?
I hear you.
Bu kedi miyavlıyor.
I'm coming.
Oy, kedi eğer oraya sıkıştıysa bak gerçekten bunu üzülürüm. Bak cidden bunu üzülürüm. Aslı şuraya sıkışsa üzülmem. Kedi buraya sıkışırsa üzülürüm. Bak şu an öyle bir şey görmek istemiyorum.
I see you, I see you.
Oha! Oha! Bak yemin ediyorum bu benim en büyük travmalarımdan bir tanesi. Tabii travma ne ya? Travma, sanki böyle bir şey yaşadın. En büyük korkularımdan bir tanesi diyeyim. Klozetten yılan çıkacak abi. Klozetten yılan çıkacak, götümü ısıracak diye aşırı korkuyorum. Ama ne oldu? Götümü akrep soktu. İşte ne olur böyle çağırırsın. Enerji. Ne düşündüğünüze dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Ne düşünürsen onu çeker. Sen götümü yılan sokacak, <laughs> yok götümü yılan sokacak diye düşünürsen gelir akrep sokar. Yılan sokmadı, akrep soktu. Bodrum'da bizim yazlık vardı. Bayağı da gidilmemişti. Biraz dağın başında bir yer. Giderken hatta fare kapanı falan koyardık. Atıyorum seneden seneye temizleniyor. Tabii ki dağlık bölge olduğu için de böyle faresidir, akrebidir her şey giriyor. Girdiğimizde zaten eve böyle şey giriyorduk. Böyle antiloplar falan koşuyor çünkü evde, yani her varlık var evde. Benim de çok tuvaletim gelmişti. Hatta çok, çok iyi hatırlıyorum. Klozetin üzerine annem böyle bayağı koskoca bir kovayı su doldurup üzerine koyuyordu ki fare falan çıkmasın içinden. Neyse annem kovayı aldı. Ben oturdum klozete. Ve o güzel popomu akrep soktu. Bak. Ben 3 gibi uyandım diyor. Ne olmuş ha? I can hear someone breathing right away. Arkamda birinin nefes aldığını hissediyormuş. Karısı ailesini ziyarete gitmiş. Bak. Karım ailemi ziyarete gitti. Şu an yalnızım artık. Bak az önce ne dedim? Bu ogün Alibaş az önce size ne dedi? Şu an yalnızım. <laughs> Bu da o modda. Ben de buna inanacağım görünce. Abi adam yalnızmış. İnanmıyorum. Arkasından nefes sesi geliyormuş. Ne yapsak abi? FBI'yi mi arasak? Mor Çatı'yı mı arasak? Devlet su işlerini mi arasak? Ne yapsak abi? Diyeceğim sanki ben de şimdi. Allah aşkına. Buradan ya TikTok'tan yardım isteyene kadar. Neden kalkıp bağırarak kaçıp da bir arkadaşında kalmıyorsun? <laughs> Düşünsene arkanda bir hayalet hissediyorsun ve şeysin böyle. <gasps> Arkamda bir hayalet var. Bir dakika dur. Kaçmamalıyım. İlk önce foto, video çekmeliyim. Arkadaşlar şu an arkamda bir hayalet var. Birazdan anamı sikecek. Ama ben ilk önce size göster. Ben arkamda hayalet hissedeceğim, nefes hissedeceğim. Bak bu topuklarım şuraya değe değe Aslı'ya, Serap'a, Merve'ye falan koşardım yani. Ya geç bunları ya. He okey. Aynen aynen. Bir de böyle bakıyorum.
Yani inandım, ben de inandım. Hemen yardım edeyim sana. Evet, bir ablamız deliriyor. Ne oluyor lan? Ormana gidiyor. Ablayı ormandan çağırıyorlar. <laughs> Ulan kız gitmek istiyor, niye tutuyorsun? Aslında şey varmış, ormanda indirim varmış, o yüzden gitmeye çalışıyor. Arkadaş bir şu an içine sanırım bir şey girmiş, öyle hissediyorlar. Abi arkadaşıma ne oluyor baksanıza inanmıyorum abi falan deyip arkadaşına yardım etmek yerine bunlar da TikTok çekiyorlar. Ben de bunu yedim. Aynen. Kızı çırmıklamışlar bir de. Üzerine böyle salça falan sürmüşler, ketçap falan sürmüşler. Bence arkadaşımız kriz geçiriyor. Çok fazla alkol içmiş. Burada da eğleniyor gayet arkadaşlarıyla. O ne? <gasps> Siktir! Ya ağzına sıçarım seni. Bak böyle şeyleri sevmediğimi söylemiştim. Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Bunu geç. Bu sayılmaz. Ben tamam, köpek bir kere ben çok severim. Neyinden korkayım köpeğin? Pat diye çıktı yine. Tabii ki de o yüzden korktum. Bu sayılmaz. Onu geç. Ben bir terledim mi Allah aşkına? Neyse, diğer videoya geçiyoruz. Bir tane kapı bulmuşlar.
What the? Dude, it is so slippery.
Bulduklarını iddia ediyorlar.
What is that noise? Oh my god, dude. What?
Ya bir koyayım, girdiğin yer bildiğin böyle 5 yıldızlı kaplıca bulmuşsun. İnsanlara yeni bir yer keşfettik arkadaşlar. <coughs> İnsanları böyle yeni bir yer keşfettik arkadaşlar diye kandırıyorsun. Geç Allah aşkına ya. Yüzüklerin Efendisi'nin Harry Potter'ın çekildiği yer gibi yer bulmuşsun. Sen buldun kesin bunu. İçeride de merdivenler falan var, ipler falan var. Sen buldun kesin. Heh, bakalım bundan ne çıkacak. Heh, hadi bakalım. Heh. Yani bir ses geliyor.
Should we go down there? Dude, let's go. Oh my god.
Kendiliğinden olmuştur orası.
Dude, don't go down there. You don't know what's down there.
Depremde öyle bir şey çıkmıştır kesin. Işık falan da veriyorlar yukarıdan. Aynen kesin. Depremin etkisi. Oyulmuştur çünkü onun tam üstü.
Yo. Dude, what? Yo, come back, come back, come back, come back, come back. Quick, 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 quick. Oh my god.
Şu şey olayını da hiçbir zaman anlayamamışımdır bak. Bu tip videolarda hep olan şu bak. Kimleri kesin şu şekilde yapılıyor. Oh my god. Oh my fucking shit. Arkadaşlar bir yer bulduk. Abi gitme! Abi gitme! Abi gitme. Abi bir şey var. Abi! Abi gitme! Abi oraya kadar gitme. Abi! Abi! Abi!
Bu. Sonra böyle <laughs> iyi izlenir abi. Fazla like alır ha. <laughs> Şimdiye kadar hiçbir video beni korkutmadı. Bu muymuş TikTok'taki en korkunç videolar Allah aşkına?
Yeah, something traumatic happened that changed my life. Check.
Bir adam geliyor. Gelebilir. Hoş gelsin. Bıçak sallıyor. Psikopat çünkü. Burada da görebilirsin.
I'm scared.
Git şey taraflarına. Gülbağ taraflarına, oraya buraya. Orada da var. Hiç böyle insanların TikTok çektiğini görmedim ben. Ama gerilmekte, korkmakta haklısınız. Bu biraz ruhani bir şey değil de. Bu biraz paranormal bir şey değil de gerçekçi bir şey olduğu için tabii de korkmakta haklısınız ama böyle <laughs> bir video değil bence. Kaçıyorlar.
Michael, I'm so scared.
He had a gun, he had a gun, he had a gun.
What the fuck? What the fuck?
What the fuck? That dude had a gun.
Yani what the fuck yok. <laughs> Elinde bıçaklı bir adam. <laughs> Sizi koşturuyordu araba. Ama en azından arabanız var. Bakalım bu neymiş. Kızın bir dans ediyor. Bir TikTok düeti. Bu benim arkadaşıma da yaptırabileceğim bir şey, anladın mı? Aslı'ya derim ki mesela ben şimdi burada video çekerken arkadaş böyle kafanı çıkar çek derim yani. O da çıkarır çeker. Sonra insanlar böyle <laughs> falan, dünyadaki ilk görünen hayalet falan mı oluyor? Şaşırdım. Google Maps yakınlaştırıyor. Abicim Google Maps'te Allah aşkına. Aa bak, ürkütücü, yani güzel bir şey yakalamışsın, korkutucu. Oraya şok falan yaptığını ve zamanını bunu harcadığını da düşünmüyorum. Fakat <laughs> helal olsun sana. Koskoca Google Maps'te, koskoca dünyada dağın tepesindeki hayaleti buldun ya. Vallahi hiçbirimi sana seni tebrik ediyorum. Gerçekten ama cidden beni şaşırttın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Biraz benim için zor bir video oldu. Çünkü evde yalnızım ve <laughs> aşırı derecede korktuğum video oldu. Çünkü şu an yardıma ihtiyacım olabilirdi. Allah'a bin şükür böyle bir şey olmadı. Çünkü evde yalnızım. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla korkunç TikTok videoları varsa korkabileceğim, lütfen aşağıya Bırakın ve ben de onları izleyeyim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.